Herkese merhabalar. Deep in the Forest'ın yeni bölümüyle tekrar karşınızdayız. Mad King'e olan, Mad King'e karşı olan mücadelemizde bakalım kahramanımız neler yapacak. En son güzel bir ilerleyişimiz vardı. İlk bölümde, ilk bakış bölümünde. Şimdi etrafımız bayağı bir zor moda geçti. üç tane hard kapışmamız var. Bir tane önümüzde normal var. Bir çantamıza bakalım. Evet, çantamızda hiçbir şey yok. Sopamız vardı, yüksek hasar. Bir şu zor moda girelim. Üf, panla geldi. beş on bir ne lan? Oha. Ben bunu öldürürüm. Adam yok etti abi. Gold'u da geri alırım. Büyülü atak, tecrübe, defans. End turn. Ha, kalkan geri geldi. beş ver şey al. Pandaya saldıralım. Ee, al bunu armor, tamam. Belki yirmiden fazla vururlar. Belli olmaz. on iki kaldı. Can tazeleme. Al. Vuruş al. Efekt. Tamamdır. Temiz gidiyoruz ama iş bayağı zor yani. Arada laf maf da sokuyor. Gold'u alırım. Hiç acımam. Bunu öldür. Hop gitti o. Tamam, tek kaldık. Majesteler için e, hainsin sen diyor. Yalvaracaksın diyor. Hadi oradan. Köylü. Canımızı fullleyelim. Armor basalım. Turu pas geçtik ama olsun. Hadi uzatma ya, hadi ya. Kızgın baya. Al. Al. dört vuruyor. iki ekstra hasar. Tecrübe puanını tercih ederim. Charge aldım. Ee, bunu gerek yok. yirmi verip on almak yanlış. beş verdim. yirmi tecrübe puanı. üç kaldı. Armor bas. Pas geç. Heal al. Canı fulle. Buradan bir tecrübe kazanalım. Bunu da vurup dört tecrübeyle işi bitirelim. Güzel. yüz bir tecrübe puanı kazandım. Great Warrior. Wow. Başarım da kazandım. Güzel. Çok güzel. Bu ne? Shield. Güçlü kalkan.
Ee, efektif memory. Discard atıp bir vuracak. Ok var. Gerek yok. Şunu al. Merak ettim neymiş o. Kalkanı çıkar. Bunu alıyoruz. Bunu da böyle koydum mu? Alta bir taban. Şuraya bir taban. Bunu e, satabiliyor muyum ben ya? Öyle bir şey var mı acaba? Öğreniriz yakında. Buna da saldırmaya gidelim. Ha, yollar hep buraya gidiyor. Bu ne? Biri çadır kurmuş. Dinlenme yeri. Ay, reste gerek yok. E abi yürüyemiyorum. Ha. E, rest o zaman ne bileyim. Neden canım fulldü de. Restledik. Yine bir arta girdik. Kaplumbağa bir vuruyor. otuz dört canı var. beş vuruyor. on iki, on beş. Strike dört. Kalkan niye yok? Anladım abi. Oha, çift vurdu. beş, dokuz, on. altı kaldım. End turn. Benim kalkanım niye gitti abi? Aldığım şey e, istenilen düzeyde değilmiş. Bu bozar bütün oyunu. sekiz ne lan? Öldüm ki. Aba, şunu bitir. Ee, bunu bitir. Altını al. Çok değişik oldu. Ee, bunu bitir. Bunu unutmayacağım diyor. Altını al. Armor bas. Charge gelsin. Hop. Atak bir. iki vurabilirim de bir vuralım. beş on. Can tazeleme. Armor yine yok tabi. Heh, armor geldi. Vuruş. Hop. Okey. Hızlısın diyor. Armor nereye gitti? yirmi. Ver abi. Bunu unutmayacağım diyor. Unutursun, merak etme.
Altın alınır. Heal alınır. Heal'im kalmamış. Armor aldım. Biraz daha armor aldım. Draw bir. Ha, kart çekme diyor. beş on tecrübe. E yirmi beş canı var bunun. Hiç vuramamışım ben lan buna. Bu nasıl bir şey? on yedi. Öldüm. dört kaldım. Armor. Altın. Tecrübe. Charge. You are fast. Hızlısın. Aynı şeyleri tekrar ediyor. Oo. Öldüm. What the fuck? Öldüğü gibi buglandı bu arada. Bug'a girdim. Leave region, yes. Eee? Lan leave region derken sıfırdan baş. Değişik şeyler var. Gerçekten anlamadığım şeyler var. Interesting. Levelim duruyor. Ama çok ilginç şeyler var. Altınım durmuyor. Tam olarak kavrayamadım. Ee, rakip yok mu? Menüye dön. Bir buglandı harbiden. Menüye dön. Ee, continue. Oradan. Ha, direkt hard kapışma. E abi adamlar nerede? Küçük bir bug oldu. Değişik bir şey oldu orada. Anlam veremedim. Niye öyle bir durum oldu acaba? Hı. Savaşın ortasında başlıyoruz. Yine kalkanım yok. yedi vuruyor. Yani. Öldüm ki.
Bu ne? Combo. Oo. Değişik. Yani zor bir oyun. Normalde oynamak daha da zormuş. Haşlıyorlar beni her seferinde. Armor fulle. Uzatma hacı, vur artık. Güzel. Ama o yedi vurma sırası buna geçti. Teşekkür ediyorum oyun. İyi, heal aldık geri. Ama charge'ım yok. sekiz. on. Aldığım heal'in tamamı geri gitti bu arada. on iki. Öldüm. Neyse. Rar geldi. Strike. Çantamda hiçbir şey yok. Ne bu? Bir puzzle'ın parçası. dokuz canım var. Ha, alışverişçi. Rest. Rest'e gidilir. Ne bu, sürekli merchantlar çıkıyor karşımıza. on altı yirmi. Anladık abi. İyice öldürdük de can adına hiçbir varlığımız yok. Sümük fırlattı bir de bana.
Armor aldık. Heal al. Heal. Heal. Heal daha önemli. Para ödeyip altın almak. Turn. Bir tane daha charge'lı vuruş yapacak. Heal al. Armor al. Pas geç. Bıçağımız var. Altın. Oha, dokuz ne lan? Ben dokuz vurmuyorsun sandım. Aa, shit. Öldürdük. Çok zorlaştı. Rare pot geldi. Minor. Oo, yine face. Yine fire. Çok iyi. Hold the door. yüzde yüz armor. Ee, stunlama var. Armor artısı var. Trick sekiz tecrübe puanı veriyor. E zaten bu gelmedi mi bana? Şunu al abi. Armor her zaman önemlidir. Yok. O gelmemiş. Ha, şurada da potu alacağız. Pot önemli. Altına karşılık heal'leme, discard bir, heal bir, cure bir. Bunları zaten alamıyoruz. Ama bunu alabilirim. Ve aldım da. Oo, kral burada. Baron. on yedi, on sekiz, üç, dört. Kalkansız başlıyoruz. E, hold the door. What the fuck? yüzde yüz armor vereceğim dedi. Nerede oğlum bu yüzde yüz armor? Dalga mı geçiyor? Harbiden mi? <laughs> Ya şaka gibi ya. Neyse. Yani ben tam mantığını anlayamadım. Yukarı çıkacağız. Baron burada da.
Değişik abi. Gerçekten değişik. Gerçekten yani değişik bir oyun. Zevkli güzel bir oyun. Ama sürekli ölüme gönderen bir oyun. Bu mantıktan vazgeçmesi lazım. Bakalım ilerleyen bölümlerde baronları yenip krala karşı meydan okuyabileceğiz mi? Hep birlikte görelim.